Bu hafta yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Osmanlı'nın en ilginç dönemlerinden biri de kuşkusuz Lale Devri'dir. Lale Devri'nin ister istemez etkileri sanata ve edebiyata da yansımıştır. İşte o dönemde yapılan Hasinli Camii'ndeki Lale Devri'nin izlerini görmek ister misiniz? Türk edebiyatında, sanatında, mimarisinde ve tasavvufunda oldukça önemli bir yere sahip olan Lale'nin serüveni de kendisi gibi oldukça heyecan verici ve ilginçtir. Anadolu'ya Orta Asya ve Kafkasların uçsuz bucaksız kırlarından gelmiş olan Lale, ismini al sözcüğünün zaman içinde Lale'ye evrilmesiyle güzel Türkçemizden almıştır. Batı dünyası Lale'yi ancak Doğu edebiyatını keşfetmekle tanıyabilmiştir. Tıpkı Türk-İran edebiyatında sıkça geçen gül, bülbül sembolleri gibi. Lale'nin Batı dillerindeki ismi tuliptir. Türkçe'de sarık yapımında kullanılan ve ipek, tül anlamındaki tülbentten esinlenerek tulip adını vermişlerdir Lale'ye. Lale'nin ana vatanı Orta Asya ve Kafkas kırlarıdır. Lale edebiyatın en önemli sembolü olan gül gibi bahçelerde yetiştirilen bir kültür çiçeği değildir. Bu nedenle de lale hürdür, özgürdür. Adeta sınırları ve baskıları sevmeyen konar göçer Türkmenler, Yörükler gibi. Mimaride ise lalenin zirveye çıktığı yer Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan Edirne'deki Selimiye Camii'nde müezzin mahfilini yapan ustanın mahfil ayaklarına özenle nakşettiği ters laledir. 18. yüzyılda Habsburg Hanedanlığı'nın İstanbul'daki elçisinin ilgisini çekmiş olan lale, Tulip adıyla önce Viyana'da sonra da tüm Avrupa'da tanınıp yayılmaya başlamıştır. Asıl yaygınlaşmasını sağlayanlar ise Amsterdam kentlileri ve tüccarlarıdır. Avrupa'dan Türkiye'ye geri gelişi ise tam bir çılgınlık halinde 3. Ahmet zamanında olmuştur. Bu dönem sonradan Lale Devri olarak anılmıştır. Dönem 1718 yılında ilk ödünlerin verildiği Avusturya ile yapılan Pasarofça Anlaşması tarihiyle başlar, 1730 yılındaki Patrona Halil İsyanı ile sona erer. Bu arada pek bilinmez. 1718-1730 yılları arasındaki bu ilginç döneme Lale Devri şeklinde çok sonradan bu ismi veren Yahya Kemal Beyatlı'dır. Bu dönemde lale sembolü mimaride, edebiyatta ve sosyal hayatta kendini yoğun bir biçimde hissettirmiştir. İstanbul, geceleri sırtlarında mumlar yanan kaplumbağaların ışıklar saçarak dolaştığı lale bahçeleriyle donatılmıştır.
Bu debdebenin körükleyicilerinin başında sultanın damadı olan Sadrazam İbrahim Paşa gelmekteydi. Aslında tüm bunlar başlayan askeri başarısızlıklar ve gerilemeyi halktan perdelemek için bilinçli olarak yapılmakta, zevk, sefa ortamı özellikle hazırlanmaktaydı. İşte bu ilginç dönemde yapılan Hasinli Camii kendi devrinin özelliklerini yansıtan Kayseri'deki ender bulunan Osmanlı dönemi eserlerindendir. Bu devre ait olan Hasinli Camii bünyesinde barındırdığı taş süslemelerle dönemin başkentteki sanat ortamını Anadolu'da yansıtan eserlerden birisidir. Lale Devri üslubuna uygun nitelikler taşıyan süslemeler yapının giriş kapısı, pencere, mihrabı ve minberinde yoğunlaşmıştır. Süslemelerde lale ve karanfil motiflerinin ağırlıkta olduğu bitkisel kompozisyonlara yer verilmiştir. Bu kompozisyonların önemli bir bölümünü vazolu çiçek tasvirleri teşkil eder. Hasinli Camii, Kayseri merkez ilçelerinden Melikgazi ilçesi Hasinli mahallesindedir. Vakfiyesinde Ürgüplü Derviş Mehmet Ağa'nın bir sıbyan mektebi, bir medrese ve bir de çeşme ile beraber Hasinli Camii'ni yaptırdığı yazmaktadır. 1786 yılında cami bir onarım geçirmiştir. Derviş Mehmet Ağa'nın soyundan gelen Ak Hatun namında bir hanım camiyi tamir ettirmiştir. Vakfiyede bahsi geçen Sıbyan Mektebi ve medrese yıkılıp yok olmuştur. Yalnız cami karşısında yer alan Hasinli Çeşmesi hala ayaktadır. 11'e 11 metre ölçülerinde kare bir plan üzerine oturan cami, 5 metre genişliğinde ve camiyi oldukça haşmetli gösteren son cemaat yeriyle Kayseri'nin güzel camilerinden biridir. Giriş kapısı üzerinde tek satırlık, iki mısralı celi sülüs ile yazılan bir kitabesi vardır.
Şimdi tüm bu bilgiler ışığında yolunuz mutlaka bu taraflara düştüğünde Hasinli Camii'ne mutlaka uğrayınız.